Bugünkü sorumuz Hollanda basınının açıklaması. Sayın Binali Yıldırım'ın yirmi altı milyar dolarlık servetini açıkladı. Sadece Hollanda'da olan servetiymiş. Tabii bu haber yalan mı doğru mu bilmiyoruz ama doğru olmasını bile düşünmek yani hayal gücümü zorluyor. Sadece Hollanda ve sadece bir insan.
seksen üç milyon vatandaş uyuduğu sürece onlar servetine servet katmaya devam edecekler. İnsanlar asgari ücretle geçinemiyorlar. Çiftçi geçinemiyor, emekli geçinemiyor. Öğrenciler mezun oluyorlar, iş bulamıyorlar. Ama birileri servetine servet katıyor.
Hayır, inanmıyorum. Bence daha fazladır.
Daha mı fazla?
Evet, daha fazladır. Niye şaşırdınız? Yediler, soydular, tükettiler. En son oturdular, dalga geçiyorlar yani.
Vallahi galiba doğru büyük ihtimalle.
yirmi altı milyar dolar nasıl bir para gözünüzün önüne geldi mi abi?
Deli bir para ya. Bir insan hayatta yiyemeyeceği kadar para sahibi olmakla neyin hırsı?
Şöyle oluyor abi, anlatayım ben. Arkadaşlar günde beş bin dolar yerseniz on dört bin küsür yılda bitiyor.
Yiyemezsin işte.
Böyle bir durum abi. Ne diyorsun?
Deli bir para. Şimdi bu şeyler de Sedat Peker'in tapeleri falan da var. E, yayınlar falan yapıyor. Yani eğer bunlar gerçekse, ki gerçek gibi görünüyor, ortalık çok karışık yani.
Abicim daha o zaman çok acayip günler geliyor bize ya.
Bugün Mersin'de bir ton uyuşturucu kokain ele geçirildi. Haberin var mı bilmiyorum.
Ya bir şey inmez de abi, Venezuela'dan peynir getiren adamlardan beklenir böyle şeyler yani.
Ne diyorsunuz? Önümüzdeki süreçte bu siyasilerin mal varlıkları dökülür mü ortaya?
Dökülür abi. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte eğer düşerlerse büyük ihtimal hepsi yargılanacak.
İnanıyor musunuz?
İnanıyorum, evet.
Var mıdır o kadar serveti?
Vardır sanıyorum. Olmayan bir şey çıkmaz ki.
Efendim?
Mutlaka var. Nereden bu gemiler nereden geliyor? Gemicikler nereden geliyor?